Kalkopirit CuFeS2, yani bir bakır, bir demir ve iki tane kükürt bakırın esas mineralidir. 3 tam %71 çarpı 10 üzeri 3 kalkopiritte. Yani şöyle tam bir çizemedim. Kalkopiritte ki bu da 3710 kilogram kalkopirit eder. Kaç kilogram? Evet, burası küçük olacak. Pardon, Word'de yazdığımız için böyle oldu. Kilogram bakır bulunduğunu hesaplayınız. Şimdiden belirtiyorum, soruda ben yazmamışım. Buradaki kalkopiritin mol kütlesi, mol kütlesi 183 tam 10'da 5 gramdır. Yani gram bölü moldür aslında da. Bu şekilde yazalım. Mol kütlesi bu şekilde yazabilir. Şimdi bizim amacımız ne? Amacımız aslında oldukça basit. Buradaki değerlerden Cu'yu bulmak. Yani yüzdelik olarak bulmak ilk önce. O zaman şu şekilde hemen diğer şeye geçelim ve yaptığımız şeyleri yapmaya başlayalım daha önceki videoda yaptığımız gibi. Şimdi yüzde Cu istiyoruz. Yüzde bakır. Şimdi o zaman ne yapacağız? Mantıken hemen şu şekilde Cu'nun mol kütlesi şöyle yazalım. Bölü, o çok kötü oldu. Kalkopiritin mol kütlesi, yani aslında CuFeS2'nin mol kütlesi tabi çarpı yüzdelik istiyoruz. %100. Evet, bu şekilde de belirtilebilir. O zaman hemen yazalım. Buradaki ifadenin mol kütlesi zaten periyodik cetvelden bakabilirsiniz. Pardon, söyleyemedim. 63 bölü 55 gram bölü 183,5 gramdır. Tabi gramlar gelecek. Çarpı %100 elde edilecek. Şimdi hemen şu şekilde getireyim. Ha, bu arada şunu unuttum. Şöyle görselini de getirebilirim sizin için. Bunu da gösterelim. Ne olur ne olmaz diye. Bazılarınız görmek isteyebilir. Şimdi bizim yapacağımız işlem hemen 63 bölü 55'i yazalım. Şöyle bölü diyelim. 183 5. Evet, çarpı 34 63 gelecek. Onu artık yapmaya gerek yok. Şu şekilde yazalım. Yüzde 34 63. Tabii yüzdelik olarak. Lakin bizim buradaki 3,71 çarpı 10 üzeri 3 kilogramdaki kalkopirit örneği içerisindeki bakırın kütlesini hesaplayabilmek için yüzde değerlerinin kesir değerlerine çevrilebilmesi lazım. Şimdi aslında buradaki değeri biz yüzde çarpmıştık. O zaman bir de yine 100'e böleceğiz.
Ama bunu şimdi neden ilk önce gösterdim? Çünkü biz yüzdelikleri bulmayı öğrendik birkaç video önce. Bunu kullanmak istedik. Zaten kaynak kitabımda bu şekilde yapmış. Ben bunu direktman 100'e böleceğim. Çünkü %100 ile çarptık aynı zamanda. 0, yani sondan 4 basamak bu şekilde gelmiş oldu. Biz buradaki değeri aslında 0,3463 değerine dönüştürdük ve bakır miktarını da şu şekilde hesaplayabilmemiz lazım. Madem yüzdelik değerimiz var, yüzdelik değeri kesir değerine dönüştürdük, kütle değerini kesir değerine dönüştürdük çünkü kaç kilogram kütle olduğunu yüzdelik olarak bulmuştuk. Biz buradaki ifadeyi 0,3463'ü çarpı kaç kilogramdı? Yani 3710'u ya da 3, çarpı 10 üzeri 3. Evet, yapacağımız işlem aslında bu kadar basitti. Bunu bu şekilde yazalım. Burası ne kadar olduğunu söylüyor. Diyelim ki 1 kilogram var. 1 kilogramla çarpacağım. Tabi birimlere de dönüştürmek üzere. 5 kilogram var, o şekilde çarpacağım. Yani kaç kilogram olduğunu bu şekilde çarpıyoruz. O zaman şu şekilde getireyim. Bu ayrı bir işlem olacak. Biraz ekranın dışına taştı sanırım. Ayrı bir işlem olarak 0,3463 çarpı 3,71 10 üzeri 3 zaten yanında gelir. Yani 1,28 çarpı 10 üzeri 23. Yani 1,28 çarpı 10 üzeri 23 diyorum pardon. 10 üzeri 3 kilogram. Veya diğer bir deyişle de şuradan 1, 2 geldi. 1280 kilogramdır. Bu şekilde belirtilebilir. Kaç kilogram? Bir kalkopiritte kaç kilogram bakır vardır? 1280 kilogram bakır vardır. Tabii 3710 kilogram için bu şekilde de belirtilebilir. Bunu kontrol etmek isterseniz de 1280'i de 3710'a oranlarsınız. Bakalım bu aynı değerde çıkacak mı? Tabii çarpı %100 de yapabilirsiniz. Bakalım hemen kontrol edelim. Sağlamasını alalım. Evet. Yaklaşık olarak bazı aynı değerler gelebiliyor. Bunu aslında şu şekilde yapıyoruz. Şunu silelim. Basamaktan sonrası aynı geldi. 34 geldi. Sonra 50 geldi. Bunun başka bir sebeplerinden bir tanesi de bizim bazı yuvarlamalar olması. Çünkü buradaki bakırın tamam ancak şuradaki nerede oydu o? Kalkopiritin mol kütlesini hesaplarken belli başlı yuvarlamalar yapılabilir. Bu aslında sorunu şeyini etkilemiyor. Sadece sizin nasıl yuvarlama mantığınızı göstermek için yapabilirim. Benim yöntemim de biraz önceki gibi yanlış da olabilir. Lakin biz bu kadar kilogram kalkopiritte kaç kilogram bakır bulunduğunu doğru bir şekilde hesapladık. Gerisi çok önemli değil. Sadece göstermek istediğim şeydi. Mantığını göstermek istemiştim. Onu önemsemeyin yani.
Evet, biz bu videoda bir kalkopiritte bir miktar kalkopiritteki bakırın kütlece yüzdesini bulduk ve kütle miktarını bulduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.